Biraz düşür yoksa oğlan Ferdi hanım bakmıyor bir şeyle bağlı. Allah'ın verdiği yani parti. Var olun buyur. Ciddi bir kimse münasibə tuta bilər bu hanıma. E, bunu kəbinə yaz, kəbinə zada fara bilər Yani ama hələ ki mən görmürəm də tez bir müddətdə. Hələ münasibətlər düşür ama ciddi hələ gəlib çıxmıyor tamam. Hemenle bağlı anlatılır diyorsun. Arda arda yazmıyor da, seferin spamında da olsun da. Niye arda arda yazıp spam'a salırsınız ya? Bir defa yazdın, bese değil de. Arda arda olsun da. Bir defa yazın on defa yazmıyor. Bir defa yazın. on defa yazmıyor. Bir defa yazın on defa yazmıyor. Oxu. <laughs> <laughs> Günler 33. Sevda kızı. Ne olacak işte Bilim, Bu nasıl oldu? Konkret sual. Ayşən 25 bu ay martda durumu yaxşı olacaqdır. Bir dəqiqə gözləyin. Həmenlə bağlı yazana anad yazsın. Nurə də bir dəərə sən yazsan blok atacam mən. Nurəyə baxılıb özdə. Ayşən 25 bu ay martda durumu yaxşı olacaq. Ayşən. <laughs> hə, hmm, pis gəlmir. Martda durum tutanda sıxıntılar olacaq. Düzələcəyəndən sonra. insan olarak sen insanlığın olsun. Duygu 21 işe girecek mi? Ben iş görsem ver bu ben kızı Emel var mı biraz nefes var. Umay 23, Kenan 30. Uşağı futbolada. Olacak. Lamiye Meryem kızı. 31 yaş. Emel var. Umiye. Umiye bağışlıyor. Umiye Meryem kızı. Allah'a var mı? Allah Aynur'a 29, Gülü Seyin kızı. Hmm. Emel var mı? Oh, oh, oh. Tahir 28 Kasım 36 başı olacak. Oh, evet. Günay 30 saatte nefsiyat kızı. Hayır iş olacak. Emre'nin emeli var. Elnur 27. Sevdiğim kızla aile kuracağım. Kağıdına 7 lira. Elnara 46 iş görünür. Hı, hı, hı. Bak, de, hı. Hı. Alacağım, bırak hala. Sevinç 40. Ne vakti ev alacağım? Ev alma Rövşen 40 maşın alacak mı? Allah'ını görmüyorum onu. var, vereceğim. Reşad 33, kızı 5 26 ayrılı olacaq. Maralar soğuk olacaq. Soğuk problemler olacaq yaralarında. Nurani 34, ərə gedəcəyimi. belə bir şey. Mehmanı despeziya işə girəcək. Hələ şey yox. Əşyanı tutur. Ay gün 33 səhvdir. İstəy var, amma qorxuları da var. Həmçinin keçmişlə bağlı qorxuları var insan. sonra 28 gün ay 24 başrol olacak. Hayat evet, görme Aysel kızı Emel var. Bugün bugün başlandı. Kızlarım ağladı, yorgun. yazmıyor. yardım. ne yazayım. Elvira 40 yaş yakın zamanda iş görünür. Yol gelir ama boş gelir. Yok. Mübabe 49 ev alabilecek mi? Çok sağ olun. Buyurun. Biraz problemler yaşayacağız. O da inşallah. Allah korusun yazanlar bağlı yazsın. Emel'le bağlı yazanlar ana dili yazsın. Bir de yaşayacağız. Nurayna tutur. Sana baktı Ferda Hanım. Emel ee, ele gitmeyle bağlı. Sayıda 32 yaş. Ne?